Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün 5 girdik. 5 girdik.
Yani ben çok merak ediyorum.
Raz mid oynayacağız. Kanala abone olup videoya beğeni atarsanız sevinirim şimdiden. Sağ olun. Dur bakalım şöyle mid'e doğru gidelim. Solo Batman.
Tam Nashor ne?
Orman Mugetsu Payne.
Pain geldi kanka. 20'ye 14 zaten oyunun daha başında 7 kere
Bakalım Wisp var, o var, bu var. Dur bakalım. 5 girdiğimiz için karşı da 5'tir muhtemelen diye düşünüyorum. O yüzden çekişmeli maçlar geçer genelde ama 5 girdiğimiz zaman bakalım.
Zaten tamam mı? Aha anasını siktim bunu.
Hemen şuradan şöyle dikkatli dikkatli şey yapalım. Karşımda da Tulen var. O da gıcık bir hero gerçekten.
Çocuklar gitti yarıyor.
Donma çıkabiliriz o yüzden. Şöyle ilerleyen zamanlarda. Donmayı hatta erkenden de çıkabilirim. Çünkü ultisi oldukça fazla vuruyor biliyorsunuz. Neyse. Şuradan geçecektir diye düşünüyorum Tulen. Evet. Bak şimdi hasara bak verdiğim. Daha oyunun başı gördünüz mü? Tamam. Yeter bu hasar sana. Canın zaten yarıya indi. Şunu da yer misin? Yedi vallahi. Yarıdan da aşağıya indi şimdi.
Ben direkt çıkar.
<laughs> Güzel. Şuradan hemen bir tur daha iteyim. Ondan sonra yukarıya gideceğim. Tulen'in gengini engellemiş olduk. Şöyle yapacağım. Hasar tabii yiyeceğiz ama yapacak bir şey yok vallahi. Hemen hızlıca alayım da gideyim yukarıya. Tamam. Şöyle tamam. Batman de geldi ama yapacak bir şey yok. Şu anda kesemeyiz. Çok geri oynuyor. Çünkü canını azalttık bayağı bir.
Saat.
Oo, geliyorum.
Oğlum Kenan bak bizi nasıl bir kova.
Dur. Dur. Kule altına şunu iteyim. Güzel. Şöyle de yapayım. Hadi yallah kardeşim. Güzeldi. Güzeldi güzeldi. Kulenin vuruşuyla beraber destekledik kendi vuruşlarımızı. Şimdi orada bir olaylar var. Yetişebilir miyim? Şöyle şöyle kendimize doğru ittim geri.
Benim yanımda razım var.
Tüh, o tarafa dönerim ki dedim. Keseriz ya, sıkıntı yok. Güzel güzel. Evet, 1-0 birlik skorumuz ile oyun başı güzel başladık bence. Şimdi kardeşlerim, yorumlarda soruyorsunuz ama maalesef sözleşme gereği çoğu şeye cevap veremiyorum.
Tabii sormadım.
Haberiniz olsun. Evet, Arena ile sözleşme var. O yüzden çoğu şeye cevap veremiyorum. Bilgilerini size bu şekilde vermek isterim.
Pain ultiyle gelebilir.
Ananı sikeyim.
Şimdi dur bakalım, buna dikkat edelim. Tulen çünkü dediğim gibi fazla hasar vuran bir hero. Dur. Fazla da ben de hasarını yememeye çalışıyorum da şöyle şöyle. Hadi bay bay kardeşim. Biz de razız yani ha. Dikkat et. Güzel aldık onu yalnız.
Ben çıktım oradan, ona göre.
Gidelim hemen üst tarafa doğru. Ulti kullanım süresi kısa ama ona kullanmak zorundaydım mecburu ve güzel de kestiğimi düşünüyorum. Adam neye uğradığını şaşırdı. Geliyorum şimdi, dur. Dur. Şöyle yaptık. Şöyle yaptık. Dur bakayım. Hadi. Hadi Allah biraderim. Ultim geliyor. İteceğim size. Gel. Kes kes bunu kes. Şimdi vallahi çok sağlam tank kardeşim ya. Gerçekten çok sağlam tank. Dur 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 dur. Vallahi senin önüne geçersem ben ölürüm. Senin önüne geçseydim ben ölürdüm ki benim de canım yok. Çünkü donma falan alsaydım ama önüne geçer donmaya basardım ki canım yok maalesef.
Maalesef maalesef kardeşim. Ona tamam.
Yanına gelmiş abi.
Hasar vuramaya yaklaşamıyorum diyecektim. Çünkü ultisi var gelmiştir diyecektim. Attı zaten. Güzel güzel güzel. Güzel bir başlangıç oldu. Batman'e de genge gideceğim ama biraz daha şöyle bir üstü kazandırayım da. Üst tarafta çünkü baskın oynuyor Telannas falan. Bir de Tulen de zaten sürekli oraya gidiyor. O yüzden dikkat edelim. 5 girdiğimiz için dediğim gibi karşıda dikkatli oynayacaktır diye düşünüyorum. Gerekeni yapalım. Hadi öl yavrum. Geliyorum. Ultim var, skill'lerim var şimdi. Geliyorum. Dur bakayım.
Çok öndesin ya.
Tulen'in canı çok az ama yaklaş. Dur. Tamam. Enes kesti onları. Şöyle yapayım. Şöyle de şunu ben alayım. <laughs> Güzel. Vallahi güzel oldu. Gidiyorum tekrar midime itmeye. Hem kasayım, geri düşmeyeyim. Kardeşlerim. Kasalım. <clears throat> Tekrar geliyorum. Onlar da yoldadır zaten. Geliyorlardır. Bir tur daha düşürürsek zaten üst koridoru alırız. 4-0-1'lik skorla. Dur bakalım. Şimdi gelmek üzerelerdir ama açıyor bizimki. Hadi hadi bir kere daha. Tüh neyse. Dur açarız az sonra, yapacak bir şey yok. Telannas açılır mı acaba ileriye?
Ben de geliyorum.
Hadi biraz daha açıl. Bekliyorum onun açılmasını. Yakalayacağım inşallah. Açıldı ama. Dur bakayım. Dur.
An ally has been defeated.
Şöyle. Tüh be. Ulti içinden geçti ama hasar yedi yalnız. Ultimden hasar yedi ama itmedi niyeyse. Tank sanırım saflaştırdı mı ne, öyle bir şey yaptı herhalde. Şöyle yapayım.
Canı çok az.
Tam bu kuleyi kazanacağız kardeşim. Kazanacağız, kazanacağız. Kuleyi kazanacağız. Şu çok sağlam bir tank dediğim gibi ya. Güzel. Telannas'ın canı da çok az ama ışınlan falan atsam mı o tarafa yetişir miyim acaba? Dur bakayım. Tamam gitmiş. Geliyor bu, geliyor. Buna dikkat edelim. İstese sanırım beni de kesebilirdi muhtemelen. Ultim yok çünkü ama o ultimin olduğunu düşünmüş olabilir. Şöyle. Dur. Tamam. Alt koridoru kaybetmişiz maalesef ama kesti bizimki.
Abi bu piç nasıl vuruyor?
Geliyorum tekrardan mid tarafına doğru. Bir de midi kazandık mıydı ondan sonra alt oynarız zaten.
Şeyin gelecek çıkıp.
Üstü kazandırdık. Şimdi midi üst tarafta bize kazandırsın. Ondan sonra sıra altta.
An enemy has been defeated.
Lan.
An ally has been defeated.
Ah be. Işınlan mı attı? Ne yaptı o? Zıpladı, bir şey yaptı. Işınlan atmasaydı kule altına çektiydik adamı da maalesef ki. Aha buradaymış lan, bu da pusucu ya. Maalesef pusmuş. O pusuyu beklemiyordum yani.
Has been defeated.
Neyse güzel, sıkıntı yok.
Been defeated.
Yet.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Anca pusarak alırsınız zaten. <clears throat> Problem değil ya.
Acıkım.
Bu beni nasıl görmüyor amına kodumun karısı ya.
Oynasınlar bakalım. Şöyle biz de savaşları izleyelim. Tankın arkanası sanırım sağlam ya. Hiç hasar yemiyor.
Ha oyna oyna aynen.
Arkanası build'i falan sağlam sanırım. Çünkü gerçekten vuruyorum vuruyorum yani hiç cidden hasar yemiyor. Daha fazla item de çıkamamış ama arkanası sanırım büyü direncine karşı sağlamlık gösteriyor. Raz büyü hasar vurduğu için. Neyse bakalım. Gel gel. Kes bunu. Hah. Hadi.
Defeated.
Hayırdır kardeşim ya. Sen de bir kere pusarak kestin ya, tamam artık devam gelecek zannettin herhalde.
An enemy has double kill.
Bak şimdi ben yazdı. Fitliyor musun? Ne yapıyorsun? Gelin bir de kill vereceğim. <laughs> Aynen. Vallahi ister ver ister verme, beni ilgilendirmez birader. Baksana hasar yemiyor lan harbiden de adam. Cidden hasar yemiyor. Yaklaş. Şu midi bir açamadık ki lan. Şu midi bir açsaydık. Şöyle vuralım. Şöyle vurdum bir tane daha. O zaten sattı. <clears throat> Arkadaki ADC'leri nişan alıyorum ya. Enes öldü. Şöyle. Tamam. Haritadan baktım. Batman de geliyor.
Your team has
ADC avlar diye düşünüyorum.
enemy double kill.
Güzel, helal. Tamam. Güzeldi güzeldi. Hemen it burayı. Bu kuleyi bir alalım artık. Gerçekten de bu kuleyi almamız lazım. Yalnız şaka maka. Baksana adama. Hasar vuramıyoruz ki.
Ölmüyor mu lan o?
Manyak mıdır nedir? Aynı aladı bir mavisini aldık diye diyor. Oğlum kapat şunları ya. Birader almayacaksın, almayacaksın. Ormanın mavisini almayacaksın. Almayacaksın yani, almaman lazım. Daha fazla çene çekemeyeceğim, kapat gitsin. Kapat gitsin. Savcı hanım alma. Buluyorsun adam. O zaman alacaksan orman çık. Bir de peyne yani. Şöyle vuralım. Fazla yanaşamıyorum. Telannas arkadan tarıyor ama Enes halletti orayı. Dur. Güzel, güzel. Hadi geber artık ha. Vallahi kardeşim sırf tank ölsün diye öldük ya. Tankı sırf böyle çekeyim diye. Hani o kendini sıkıyor, kasıyor, bir şey yapıyor ya. O zaman ultiyle itemiyorsunuz. Haberiniz olsun. Ondan dolayı geç attım ultiyi. Onu bekledim. Onu beklerken de Pain arkadan Laville beni tarıyordu. Patır kütür patır kütür. Bekledikten sonra tankı kestirdim. TF'yi de kazandırmış olduk böylelikle. Yoksa o tank TF'yi vermiyordu.
Güzel oldu. Tanklar biraz iyi oyuncu ama adamların sanki. Neyse bakalım. <clears throat>
Your team has destroyed a tower.
Neredesiniz? Bu maçı da çok uzatmak istemiyorum ya. Çünkü bir video daha atacağım bugün kardeşlerim. Haberiniz olsun. Bu videoyu ilk atarım, ondan sonra bir video daha çekeceğim. Bakalım ne alırsam artık. Çünkü dediğim gibi sözleşme gereği birazcık video eksiği var. Onları halletmem ve bitirmemiz lazım.
Enemy. An enemy has been defeated.
Ondan dolayı yani. Geliyorum, geliyorum. Şu peyneyi bir yakalasak diyeceğim de gidiyordur. Aynen. Gıtti gıtti. Şuralardan birilerini bulur muyum acaba? Aha peyne. <laughs> Tamam, yapacak bir şey yok, gidiyor onlar. Oo, güzel hasar vuruyorum yalnız, şaka maka ha.
Enemy has been defeated.
Şu alev güzel hasar vurmaya başladı. Güzel. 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 Şöyle o değil de Pessi diye bir salak bir oyuncu vardı bu arenada. O aklıma geldi. Mugetsu'gil'le girerdi Pessi salağı. Tam bir salaktı ya. Takım kompleydi, bir o salaktı. Aklıma bir anda o geldi. Şimdi Mugetsu olunca Pessi bir de sayı vardı. Sonunda da unuttum oyuncu adını.
Hadi canlar
Aha lan. Kes lo kes. Hadi yallah.
Defeated an enemy.
Dedim ya, bu da havalara girdi. E satıyordun, ne oldu, oynamaya başladı. <laughs> Oo, güzel tuttu. Güzel tahmin ya da güzel mepek. Hangisi bilmiyorum. Ya güzel tahmin ya güzel mepek.
Oğlum arkasından ayrılmıyor.
Ya da rastgele atsa bilmiyorum. İmkansız ayakın rastgelesi.
Ayrılmasam ona rağmen keserim ben onu şimdi.
Güzel mepek bence.
Dal, ben de dalacağım. Zaten toplarız herhalde.
Tahminlerim o yönde.
Saat Pain.
Geliyorum dur.
Zaten bu aralar çok mepek kullanan var.
Bakın kafaları karışsın mı?
Belki rakibin 3'ü 4'ü mepektir yani, o derece.
Hadi gelin bu tarafa.
Bu tank hasar yemez şimdi ya.
Has been defeated. Double kill.
Bir ultiyle.
Yok.
Triple kill.
Hadi açılın. Aç burayı.
Enemy has been defeated.
Oğlum Arduin nasıl kaldı?
Your team has destroyed a tower.
Baksana adama hasar işlemiyor ki. <laughs> İyi şimdi. Hadi. Ah be, o tarafa kaymasaydı tekrardan ultiyle itecektim bizim kulelere doğru. Yani kulelere doğru dediysem kulenin içine kadar itemem zaten de bizim adamlara doğru.
Ya karşı Payne'e benim bir şey demiyorum ki.
O yöne yani, geri yöne.
O anlat zaten mal hiç sevmiyorum.
Şu kuleyi açtık mıydı tamamdır yalnız, şaka maka.
Çirkin bir kız ama bir tane de egosu var ya, o beni
Ha güzel. Şimdi midi de bizimkiler açar oradan. Burası tehlikeli şu an ama dikkatli ve geri oynamam lazım. Şöyle. Güzel bir hasar vurduğumu düşünüyorum ona. Bugüne bak bak bak. Çok agresif. 3'te 3. Attın mı lan penta? Ulan Enes yine penta attı ha. Güzel güzel. <laughs> Güzel güzel. Komple elimize sağlık. Videoya beğeni atmadan çıkarsanız ayıp edersiniz ama.
Genel chat'e yazıyoruz. Ne oldu lan?
Güzel videoydu yalnız. Bir de takım komple iyiydi yani bizim.
Tamam.
Kardeşlerim.
Ay ne
Genelde zaten beraber girdiğim adamlar Batman, Mugetsu falan.
Kardeş takım çok iyi oynadı ya.
Şöyle beğenelim herkese.
Öf be.
Tamam, bir video daha atacağım, unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın.